Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere ilginç yapımıyla farklı bir mantı tarifi vermek istiyorum. Tarifimize hiç bekletmeden hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. Bir adet kabuğunu soyduğum kırmızı pancarı rendeliyorum. Rendenin ince tarafıyla rendelerseniz daha güzel bir renk elde etmiş olursunuz. Üzerine bir bardak su, bir adet yumurta kıralım. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ gezdirdikten sonra blender yardımıyla pürüzsüz olana kadar çekelim. Toplamda 6-6,5 su bardağına yakın un kullandım. 2 tatlı kaşığı tuz ilave ederek orta sertlikte ele yapışmayan bir hamur yoğuralım. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, hamuru toparladıktan sonra tezgah üzerine alıyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Gerekirse un ilavesi yapabilirsiniz bu aşamada. Üzerine yoğurduğum kabı kapatarak iç harcı hazırlayana kadar dinlenmeye bırakıyorum. 4 parça bonfile eti küçük parçalar halinde kestim. Uygun bir kaba alıyorum. Üzerine 2 adet ince doğranmış kabak, 1 adet ince doğranmış havuç, 2 adet ince doğranmış kuru soğan, 1 tane de büyük ince doğranmış patates ekliyorum. Bir tutam da dereotu maydanoz karışımı kullanabilirsiniz.
1,5 tatlı kaşığı tuz. İstediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Karabiber, pul biber ekledim. Biraz da nane ekledim. Biraz zeytinyağı ekleyerek tüm malzemeyi elimizle karıştıralım. Evet, iç harcımız hazır. Gördüğünüz gibi bol etli ve sebzeli. Hamuru 4 eşit parçaya keserek tekrardan yoğuralım. Oklava yardımıyla orta incelikte hamurumuzu açalım. Açtığımız hamuru kare olacak şekilde keselim. İçine bolca iç harçtan koyalım. İlk aşamada dört kenarı ortada buluşturalım. Daha sonra kenarları kulak şeklinde katlayalım. Evet, diğerlerini de aynı yöntemle şekil vermeye devam edelim. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz bu mantıyı.
Evet, diğer hamurumu da aynı incelikte açmaya devam ediyorum. Açtıktan sonra kare şekilde hamurumu kesiyorum. Her parçanın üzerinin tam orta kısmına bolca iç harçtan koyuyorum. Önce 4 tane kenarını ortada buluşturuyorum. Daha sonra kenarlarını kulak şeklinde birleştiriyorum. Evet, tüm hamur bitene kadar kapatmaya devam ediyorum. İç harcında dilerseniz et yerine kıyma da kullanabilirsiniz. Evet, iki bezeyi hepsini şekil verdim, kapattım. Yağlanmış metal bir deliklinin üzerine alıyorum. Buharda pişirme yapacağız. Evet, kalanların hepsini süzgecin üzerine yerleştiriyorum. Kaynayan su dolu bir tencerenin üzerine alıyorum ve kapağı kapalı şekilde pişirmeyi bırakıyorum. Kalan hamuru da tekrardan 4 eşit bezeye keserek yuvarlıyorum. Oklava yardımıyla açıyorum.
Tüm mezeleri açtım. Biraz yağlayarak her tarafına gelecek şekilde yağı sürüyorum. İç harçtan bolca üzerine döküyorum. Evet, oklavaya dolayarak sarıyorum. Daha sonra iki taraftan ortaya doğru büzdürerek şekil veriyorum. Diğerlerini de aynı yöntemle şekil vermeye devam ediyorum bitene kadar. Evet, yağlanmış buhar aparatının üzerine alıyorum. Su dolu bir tencerenin üstüne alarak kapağı kapalı bir şekilde yumuşayana kadar pişiriyorum. Kalan harcımı da bir tavaya aldım. Kavuruyorum. Evet, buharda mantılarım pişti. Renkleri pişerken değişti gördüğünüz gibi. İç harcı da kavurdum üzeri için. Servis tabağına alarak ikramı hazırlıyorum. Evet, üzerlerine kırmızı biberli tereyağı yaktım. Bolca gezdiriyorum. Yoğurt sarımsak gezdirdikten sonra kavurduğum iç harçtan üzerlerine koyuyorum. Bu şekilde ikram edebilirsiniz. Tekrardan isteğe bağlı yağ gezdirebilirsiniz. Evet, deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.
Afiyet şifa olsun herkese.